Şimdi yayınımıza ekonomist Volkan Korkmazer'le devam ediyoruz. Hoş geldiniz Volkan Bey.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum Kübra Hanım.
Teşekkür ederim. O zaman ilk sorumla başlayayım ben. Ekonomiye ilişkin çok önemli bir torba teklifi yasalaştı. Bu torba teklifi hem depremzedelerden yurt dışında çalışan vatandaşlara kadar birçok kişiyi ilgilendiriyor. Bize bu torba yasasının detaylarını anlatabilir misiniz?
Evet, torba yasa aslında önemli bir geçiş sürecini rahatlatıyor. Bunlardan birincisi şöyle, Vakıf GYO'nun, Vakıflar GYO'nun, Vakıf Gayrimenkul Yatırım GYO'nun diğer bankalarla aynı statüye gelmesi sağlandı. Ve bu önemli bir gelişme ve Vakıf GYO'nun Kamu İhale Kanunu'ndan çıkartılması sağlandı. Diğer taraftan Kovid-19 salgını nedeniyle kamu kurum ve kuruluşları ile kamu sermayeli bankaların mali yılı içerisinde oluşabilecek finansman ihtiyaçlarına ilave %5'lik bir borçlanma yetkisi verildi. Bu şu anlama geliyor. Yani genelde bütçe kanununda yıllık bütçenin %110'u kadar borçlanma yetkisi var hazinenin. Bu borçlanma yetkisine %5'lik bir ilave katkı sağlanmış oluyor. Aslında bu kanun, hani torba yasaya giren bu kanunda ben uzun zamandır ekranlarda da hep söylüyorum. Bütçe kanunun değişmesi lazım. Hazine gerekirse 5 yıllık bütçesi kadar veya 10 yıllık bütçesi kadar borçlanabilmeli. Yani çünkü piyasalarda faizler ucuzken veyahut Türkiye'nin CDS'leri daha düşük rakamlardayken borçlanmak varken şu anda özellikle uluslararası piyasalarda Kovid-19 problemi varken ve Türkiye'nin CDS'lerinin 600 puanlara yakın olduğu bir dönemde borçlanmak daha yüksek faizlerle borçlanmak anlamına geliyor. Tabii hazinenin bütçe kanununa büyük ihtimalle yeni bir düzenleme getireceğini tahmin etmek zor değil. Diğer taraftan Bankacılık Kanunu'nda yer alan bankaların faaliyet konularına ilişkin değişiklik yapıldı. Uzaktan müşterilerle sözleşme imzalanması kolaylığı getirildi. Bu devrim niteliğinde bir yasa. Yani ıslak imzalı, bizzat şubeye giderek kimliğinizi tespit edip ona göre sözleşme imzalamanız yerine uzaktan dijital anlamda telefonla görüntülü veya internet üzerinden görüntülü konuşma ve kimliğinizi göstererek kimliğinizi tespit etmeniz, ID'nizi onaylamanız ve arkasından bir sözleşme onaylama imkanına izin verilmesi önemli bir gelişme. Bu şu anlama geliyor. Bankacılık sektöründeki şubelerin maliyetlerinin azalması ve şube sayılarının azalması anlamına gelebilecek bir gelişme. Yani geçen son 3 yıl içerisinde Avrupa'da 2 tane dijital banka açıldı. Bunlardan bir tanesi N26. N26'nın müşteri sayısı bir anda ilk 2 yıl içerisinde 10 milyona ulaştı. Yani dijital bankanın açılmasına yönelik bir kolaylık sağlayabilecek bir gelişme. Diğer taraftan çek kanununda bir düzenleme yapıldı. Yani bu çek kanundaki düzenleme ise Çeklerle ilgili çek mudiisinin alacaklısına borçlu onda birini ödedikten sonra kalanını 15 ay taksitle ödemesi imkanı getirildi. Kübra Hanım.
Evet. Bir de Emtia Vadeleri İşlem Komisyonu Başkanı'nın bir açıklaması var. ABD daha sıkı kurallarla kripto paralarda öncü olmalı diye bir sözü var. Bu açıklamayı nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet, zaten Emtia Vadeleri İşlem Komisyonu Başkanı Talbert, yani özellikle Amerika'da faaliyet gösteren kripto paralar üzerinde düzenlenme isteğinde bulundu. Neden düzenlenme isteğinde bulunuyor? Yani bu kanunlar özellikle düzenleyici, denetleyici kurumlar tarafından izlenilmesi gereken bir konu. Ve özellikle yani yeni dünya düzeninde istenen, hani tüm dünyanın elektronik paraya geçiş döneminde destekleyen belli kurumlar ve isimler var. Bunlardan birisi de burası. Yani Tarbert'in desteği çok çok önemli. Ciddi bir şekilde aşırı sıkı kuralların piyasalarda böyle sahtekarlıkları, dolandırıcılıkları veya kara para aklamalarını engelleyebilecek bir durum. Ve en önemlisi ise elektronik paranın daha çok hayatımıza girmesini sağlayabilecek bir konu.
Peki efendim, bir de eski ABD Ulusal Güvenlik Danışmanı Bolton'un bir iddiası var. ABD Başkanı Donald Trump'ın Hazine Bakanı'na Bitcoin'in peşine düşme talimatı verdiğini iddia ediyor. Bunu nasıl yorumluyorsunuz?
Evet, zaten Bitcoin'in kuruluş amacı, çıkış amacı şu. Kuzey Kore'den yine ithalat ve ihracat yaparken para transferlerinin yapılması amacı geliştirilmiş bir yazılım. Yani daha çok hani yasaklı, ambargosu olan veyahut terör örgütlerinin veyahut işte kara para aklama işlemlerinin yapılabildiği bir olay. O yüzden Donald Trump yani normal finansal kurumlar dışında faaliyet gösteren işlemlerin takip edilmesi altına takip edilmesiyle ilgili talimat vermesi bence çok olağan ve doğal bir gelişme.
Peki efendim, Merkez Bankası'nın bir verisi var. Bu veriye göre yabancı yatırımcılar geçen hafta net 670 milyon dolarlık bir menkul kıymet satmış.
Evet, yani Türkiye'deki yabancı yatırımcılar aslında yani 1,5 yıl önce 55 milyar dolara yakın bir yabancı yatırımcı hacmi vardı. Bu 55 milyar doların yaklaşık olarak 30 milyar doları hisse senediydi. Şu anda hisse senedi yatırımları yabancıların 23 milyar 453 milyon dolara geriledi ve geçen son bir hafta içerisinde satılan tutar yaklaşık olarak 49.9 milyon dolar, yani 50 milyon dolarlık hisse senedi satmışlar ki Borsa İstanbul'un yükselişini dikkat etmek lazım. Yükseldikçe yabancılar kar realizasyonu yapıyorlar. Diğer taraftan yabancı yatırımcı yaklaşık 720 milyon dolarlık devlet iç borçlanma senedi sattı. Ki bu şu anlama geliyor. Yüksek faizle aldıkları tahvilleri düşük faizlerde satarak kar realizasyonu yapıyorlar. Toplam yabancıların Türkiye'deki kısa vadeli yatırımları yaklaşık olarak 31 milyon dolar seviyesinde Kübra Hanım.
Hı hı. Efendim, hı hı.
31 milyar dolar pardon.
Bir de şimdi gündemi meşgul eden bir diğer konu da bir Alman ödeme şirketi hisse denetlerimiz sırasında 1.9 milyon euro değerinde nakitin kayıp olduğunu anlamış. Bir de bu bir gündem, artık ekonomi gündemini de biraz da meşgul ediyor.
Evet, aslında bu Wirecard denilen bir şirket, Alman ödeme sistemleri ve kart sistemi. Yani bir Mastercard benzeri ve aynı zamanda para transferine imkan veren bir sistem. Wirecard'ın sistemdeki değeri, yani DAX 30'daki, DAX 50'deki değeri 24 milyar euro idi. Ernst Young denetçileri tarafından denetim sonucu yaklaşık olarak 1.9 milyar euronun kayıp olduğu açığa çıktı. Bu haberin çıkmasıyla beraber şirketin değeri 4 milyar euroya düştü.
Hı hı.
Şimdi tabii elektronik paranın, özellikle sanal sistemlerin ciddi bir şekilde yükseldiği bir dönemde Wirecard'ın böyle bir talihsizlik yaşaması önemli bir konu. Yani belki bir hacklenme olabilir veyahut bir üst yönetim tarafından bir dolandırıcılık, yolsuzluk söz konusu olabilir. Bu açığa çıkacaktır. Yani genelde hacklenme konularını daha çok ön plana çıkartmak lazım. Özellikle sanayi 4.0 süreçleri, özellikle sanal dünyanın geliştiği bu dönemde siber güvenliğin birinci derecede ön plana çıktığını anımsamamak lazım.
Peki efendim.
Özümsememek lazım yani.
Hı hı. Peki efendim, aktardığınız bilgiler için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. İyi çalışmalar diliyorum.
Teşekkürler. Efendim, ekonomist Volkan Korkmazer bizimleydi. Ekonomide öne çıkan, bugün öne çıkan başlıkları bize aktardı, yorumladı. Kendisine tekrar teşekkür ediyorum.